İyi. Tahir Hocama çok teşekkür ediyorum. Ee, kıymetli hazırını da en içten hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Benim e, sunacağım konu Sinaneddin el-Genci'nin Fi Risa, Risale Fi İlmil Münazara adlı eseri ve onun Adabul Bahs vel Münazara geleneği içerisindeki yeri. İlk önce Sinaneddin el-Genci'nin hayatıyla, daha sonra da eserin hem suret hem de siret itibariyle e, özelliklerinden bahsedip sonra da sonuç kısmıyla bitirmeyi düşünüyorum. E, Sinaneddin Yusuf el-Genci el-Acemi e, günümüzde Azerbaycan toprakları içerisinde kalan e, Berda kentinin Gence kasabasında dünyaya geliyor. E, doğum tarihi hakkında kaynaklara baktığımızda net bir bilgiye ulaşamıyoruz. E, bu kasabadaki alimlerden dersler okuduktan sonra Anadolu'ya göç ediyor ve Bursa'da Molla Hüsrev Medresesi'nde dersler vermeye başlıyor. Müteakiben İznik, Bursa Sultaniye, Amasya Sultan Beyazıt Han medreselerinde de müderrislik yapıyor. Amasya'da müftülük görevini ifa ederken bin beş yüz on altı yılında burada vefat ediyor. E, kelam, astronomi ve adabul bahs alanında eserler vermiş olan Genci, kelam alanında Seyit Şerif Cürcani'nin meşhur eseri Şerhül Mevakıf üzerine Haşiye ala Şerhil Mevakıf adıyla bir haşiye kaleme alıyor. Yine Seyit Şerif Cürcani'nin yazmış olduğu Şerhü Tecrid haşiyesine Hatipzade tarafından yazılan reddiye mahiyetindeki haşiyeye o Haşiyetü Tecrid adıyla bir haşiye daha kaleme alıyor. E, astronomi alanında baktığımızda Risale fi İlmil Heyye adlı eseri, Adabul Bahs alanında ise Risale fi Adabil Bahs vel Münazara adlı eseri kaleme alıyor. Ben burada inceleyeceğim Risale fi İlmil Münazara adlı eserin suret bakımından incelenmesi ilk olarak. Esere baktığımızda yaklaşık on varaklık bir hacme sahip ve Türkiye'deki yazma eserler kütüphanesinden beş tane nüshayı temin ettik. Döneminde yazılan diğer Adabul Bahs ve Münazara eserleriyle mukayese edildiğinde bu eser daha detaylı olduğu göze çarpıyor. Mukaddime olarak görülecek ilk kısımda münazara ilminin tanımı ve amacı ortaya konuluyor. Takiben deliller kısmı içerisinde gerçekleşen münazaradaki hamlelere dair başlıklandırmalar açılıyor. İlk başlıkta münakaza, ikinci başlıkta nakız ve üçüncü başlıkta ise muaraza ele alınıyor. İkinci ana bölüme baktığımızda ise hatime olarak adlandırılıyor ve tariflerdeki münazaraya bu konu tahsis ediliyor.
Söz konusu bu düzenlemeye genel olarak baktığımızda klasik münazara eserlerinde münazaranın yapıldığı ilk, ana, ilk alan olarak kabul edilen bölümler, e, taksimler kısmının göz ardı edildiğini, eserin sistematik biçimde deliller ve tarifler olmak üzere iki ana bölüme tahsis edildiğini görebilmekteyiz. Göze çarpan diğer bir unsur da bu eserde münazara ilmini sistematik hale getiren Es-Semerkandi'nin yazmış olduğu Risale fi İlmil Adab'daki kurgusal düzenin takip edilmediğidir. Es-Semerkandi Kıstasül Efkar fi Tahkikil Esrar adlı eserinde münazaranın gerçekleşeceği alanları sırasıyla tarifler ve tasdikler olarak tayin ederken Genci bu sıralamada takdim ve tehire gitmek suretiyle önce deliller bölümünü ele alıyor, daha sonra ise tarifler yani tasavvurat kısmındaki münazaraya değiniyor. E, münazaradaki tarifler bahsinin tasdikler bahsine öncelenmesi her ne kadar tabii olarak ve pedagojik açıdan gerekli görünse de Genci'nin böyle bir düzenlemeye gitmesinin nedeni muhtemelen tasdikler bahsinde ele alınacak meselelerin tarifler bahsinden daha ehemmiyeti haiz olduğunu düşünmesidir. Bu gerekçeye ilaveten e, Hüseyin Şah el-Adanevi münazaradaki hamlelerin çoğunun haberi nispet taşıdığını ve bundan dolayı da haberi nispetlerin deliller kısmında daha uygulanabilir olduğunu düşünmektedir. Bu nedenle El-Adanavi tasdikler kısmındaki münazarayı tasavvurlar kısmındaki münazaradan önce ele almaktadır. Genci'nin tarifler bahsine nazaran deliller kısmındaki münazarayı daha detaylı biçimde ele alması, söz konusu yeniliği ilk olarak gerçekleştirdiği düşünülen El-Adanevi'yi takip ettiği izlenimini bizde uyandırmaktadır. Bu geleneği daha sonra Taşköprülüzade Adab eserinde devam ettirmektedir. Risale fi İlmül Münazara adlı eserin içerik bakımından incelenmesi. E, bu başlık içerisinde muallilin münazaraya nasıl başladığı, sailin müna, e, muallile nasıl cevap verdiği üzerinde durulmaktadır. Genci eserine hamdele ve salvele ile başladıktan sonra münazara ilminin cedel ve hilaf olarak da isimlendirildiğini aktarır. Daha sonra münazara ilmin amacını tarif eder ve konusunu tayin eder. Ona göre ilmül münazaranın amacı kendisiyle bir düşüncenin imkan ölçüsünce nasıl korunacağını ve nasıl savunulacağını ortaya koymaktır. Konusu ise hallerinden ve keyfiyetinden bahsetmesi yönüyle münazaradır. Mütakiben Genci, münazara ilminde tartışmanın gerçekleşeceği ilk alan olan deliller yani tasdikat kısmına sual hakkında bilgi vererek başlar. Sual, muallilin delilinde geçen, sailin bilmediği ve öğrenmek istediği lafız hakkında açıklama niyetiyle muallile yönelttiği taleptir. Bu talep istifhama yönelik olursa istifsar olarak isimlendirilir.
Genci istifsarda muallilin delil getirmeyeceğini, sadece naklettiği fikirleri tasih ve takrir edebileceğini söyler. Sail tarafından istifsar talebinde bulunmak, delilin lafızlarında bir kapalılık ya da garabet bulunması halinde geçerli olabilecek bir hamledir. Bunun aksine lafızlarda eğer bir kapalılık ya da garabet olmaması durumunda sailin istifsar talebinde bulunması ise münazaradaki amacın sapmasına neden olur. Muallil, sailin istifham, ta, istifham talebine tercih ettiği lafzın kendi maksadına uygun biçimde kullandığını, kullanıldığını gösteren genel veya özel örften veyahut da lügat ehlinden deliller getirmek suretiyle cevap verir. Eğer muallil meşhur lügat ehlinden kendi görüşüne uygun deliller bulamaz ve getiremezse bu durumda tercihine uygun delilleri ortaya koyar. Muallil istifsar talebinde eğer bu iki hamleyi yerine getiremeyip başka bir hamleye yönelirse münazara yine amacından sapar. Lafızda kapalılık olması halinde istifsar talebi hem müddeanın takririnin yapılmasında hem delilin tamamı hakkında hem de delilin bütün öncüllerine uygulanabilmektedir. Böyle bir durumda sual ile istifsar aynı anlama gelecek şekilde kullanılır. Genci'nin bu görüşü Çağdaşı Kemal Paşazade'nin münazara eseriyle de uygunluk arz eder. Sual bazen ifham talebiyle değil de hedim ile bağlantılı olabilmektedir. Bu durumda sual istifsardan daha genel anlama gelir. İster lafızda bir kapalılık bulunsun, isterse de bulunmasın, bütün deliller ve öncüller hakkında kullanılabilmektedir. Böyle bir durumda sual, münazarada men ve muarazanın yapıldığı alana da dahil edilmektedir. Münazarada muallilin görevi davasını ortaya koymak, ortaya koyduğu bu davayı delillendirmek ve bu delillerin davasına uygunluğunu gözetmektir. Buna mukabil münazarada sailin görevi ise muallilin davasına karşı bir iddia ortaya koymak ve muallilin davasını def etmektir. Bu defi yaparken sail ya muallilin davasını savunmak için getirdiği delillerden birine men yapar ya da muallilin davasını geçerli kılmak için getirdiği delillerin etkin oluşunu çürütür. Bu amaçlar çerçevesinde münazarada sailin ilk yapacağı hamle münakazadır. Genci'ye göre münazarada münakaza yerine daha çok tafsili münakaza ya da men ismi de tercih edilebilir. Tafsili münakaza, sail tarafından muallilin ortaya koyduğu delilin muayyen öncülüne yöneltilen men olup muallilden deli muallilden getirdiğin öncülün geçerliliğine dair senden delil talep ediyorum anlamına gelir.
Muallil delilinin geçerliliğini, ba- geçerliliğinin bağlı olduğu öncüle doğru sailin yaptığı mende şahit getirmesine gerek yoktur. Hatta sail men'ine şahit getirirse bu gasp ya da inkılap olarak isimlendirilir. Ancak sail men'ine senet ya da diğer bir ifadesiyle müstenet ile kuvvetlendirebilir. Bu açıdan Genci şahit ile senet kavramlarını da birbirinden ayırır. Mu, e, mu, muallil münakazanın cevabında sailin men'ine meninde bulunamaz. Sail tarafından yapılan men'e karşı muallilin üç görevi vardır. Birincisi kendi davasını ispat etmek. Eğer kendi davasını ispat edebilirse bu onun kendi lehinedir. Ancak ispat edemezse ise bu onun e, mu, e, bu durumda muallilin susması gerekir. Bazı durumda muallil sailin men'inden delilini itirazın varit olamayacağı başka noktalara çekerek de kurtulabilir. Bu durumda sail tarafından müstenet ile kuvvetlendirilmiş men'e karşı muallilin hamleleri ne olmalıdır? Genciye göre muallil müstenet ister men'in lazım olsun, isterse de olmasın, sailin müstenetle kuvvetlendirilmiş men'ine karşı bir men'ide bulunamaz. Çünkü bu müstenetle kuvvetlendirilmiş men, muallilin men yapılan öncülüğünün ispatını gerektirmemektedir. Böyle bir durum karşısında muallile düşen görev, delil veya tembih ile sailin men'ini iptal etmektir. Bu ise ancak sailin men'inde takviye amaçlı kullandığı müstenedi men'in lazımı olarak kabul ettiği inde mümkün olabilecek bir hamle olarak görülür. Zira bu durumda muallil sailin men'ini desteklemek için getirdiği müstenede yaptığı iptalle sailin men'ini çürütmüş olur. Çünkü artık sail men ile müstenet arasında lazım melzum ilişkisini tesis eder. Dolayısıyla muallilin lazımına yani müstenede yapacağı men melzuma yani men'e de ortadan kaldırır. Özetle muallile düşen görev ya men yapılan öncülü ispat etmektir ya da sailin menini kuvvetlendirmek için getirdiği senedin o menin lazım, lazımı olduğunu ispat etmektir. Genci çağdaşlarının yazmış olduğu münazara eserlerinden farklı olarak hal konusuna da değinir. Hatta Genci'ye göre bu konu usulcüler ve kelamcıların eserlerinde daha yaygın bir biçimde de ele alınmaktadır. Hal, münazarada münakaza ile naks arasında bir hamle, hamledir ve muarazadan farklıdır. Diğer bir ifadeyle hal, yanlışın ortaya çıktığı noktayı belirlemektir. Hal, men'in bir hususi türüdür ve menden ayrıldığı nokta hallin muallilden e, talep etmek için kullanılmamasıdır. Bilakis halde sail muallilin iddiasında bir yanlışın olduğunu ve yanlışın kaynağının iddiadaki yanlış anlaşılma olduğunu belirtir.
Eğer bu yanlış anlaşılma ortadan kaldırılırsa yanlış da ortadan kalkar. Sailin e, münazaradaki ikinci hamlesi ise nakızdır. Genciye göre nakız, sail tarafından muallilin delilinin muayyen olmayan öncüllerinin tamamına ya da bazısına yapılan bir hamledir. Bu nakız muayyen olmayan öncüllere doğru yöneltildiğinden dolayı senet mertebesinde de kabul edilen şahitlere ihtiyaç duyar. Bu şahitler iki tanedir. Birin, birincisi muallil bu öncülleri eğer kabul ederse bu takdirde hüküm o öncüllerden tahallüf eder. İkincisi ise bu öncüllerden muhal bir sonuç çıkar. Hükmün tahallüf etmesi ve sonucun muhal olması ise muayyen olmayan öncüllerin bizatihi kendi eksikliğinden kaynaklanır. Muallil, sail tarafından delilin muayyen olmayan öncüllerine yapılan naksa karşı münakazadan farklı olarak men'ide bulunma hakkına sahiptir. Bunun üzerine muallil saile kendi delilimizin senin zikrettiğin gibi olduğunu kabul etmiyoruz diyerek men'ide bulunabilir. Zira muallile göre sail men'inde muallilin delilinde zikredilmeyen bir kaydı dikkate almıştır. Bu nedenle hükmün delilden tahallüf ettiğini savunmaktadır. Halbuki bu kayıt nazar itibarı alınmasaydı zikrettiği tahallüf de meydana gelmeyecekti. Genciye göre sailin nakızda bulunurken dikkat etmesi gereken noktalardan biri de muallilin delilinde herhangi bir değişikliğe gitmeden onu olduğu gibi aktarmasıdır. Sailin anlam açısından değişikliğe gitmeden muallilin getirdiği delili özetlemesi ve onun üzerine nakızda bulunmasında ise herhangi bir sakınca yoktur. Ancak bazı durumlarda sail muallilin deliline ondaki bazı özellikleri hasfederek de nakızda bulunabilir. Bu tür naksa ise meksur nakız adı verilir. Mu- muaraza. Adab ehline göre muaraza sailin münazaradaki üçüncü hamlesi olup münazaranın tam olarak gerçekleştirildiği esas alandır. Muaraza, sailin muallilin getirdiği delile karşı o delilin çelişiğini gerektirecek bir şekilde delil getirilmesidir. Muaraza, sailin ulaştığı hükme doğru yapılabildiği gibi o hükmü intac etmek için getirdiği delile ve delilin öncüllerine karşı da yapılabilir. Dolayısıyla muaraza hem muallilin, muallilin getirdiği delilin öncüllerine hem de ulaştığı sonuca yani hükme karşı da yapılan bir hamledir. Sail, muallilin iddiasının tam zıttına karşı bir delil getiriyorsa, yani muaraza yapılıyor, yapıyorsa buna muaraza fil hüküm adı verilir. Eğer sail muarazayı muallilin iddiasını delillendirdikten sonra ve o delilin öncüllerine doğru yapıyorsa bu muaraza fil mukaddime olarak isimlendirilir. Ama muallil delilini zikretmeden sail ona karşı bir delil getiriliyorsa bu gasptır. Gasp ise mübahase ilminde hem sailin hem de muallilin amacından sapmasına neden olur ve münazarada kabul, makbul ve geçerli bir hamle olarak kabul edilmez. Sail, muallilin delilinin öncülüne o öncül senin çıkardığın sonucu vermez. Bilakis getirdiğin öncül benim iddiamı destekleyecek tarzdadır deyip muarazada bulunuyorsa bu muaraza bil kalp olarak isimlendirilir. Muaraza bil kalpte münakaza manası vardır. Çünkü burada sail yani itiraz eden muallilin delilini iptal etmektedir. Dolayısıyla muaraza bil kalp muallilin delilinin iptaline yönelik olduğu için münakaza anlamı taşırken muallilin delilinin tam zıttını ispat etmeye yönelik olması yönüyle muaraza anlamı taşır. Genci'nin bu bağlamda zikrettiği esas mesele her müna, muarazada münakaza manası olup olmayacağıdır. Nitekim sailin muallilin ulaştığı hükmü iptal etmesi, muallilin söz konusu hükmü çıkarmasını sağlayan delillerin de zorunlu olarak iptalini gerektirmektedir. Dolayısıyla hükmü iptal etmek, o delilin öncüllerinin de iptaline, sonucunda ise o delillerin naksedilmesine neden olur mu? Genci'ye göre muallilin ulaştığı hükmü vermesine vesile olan delil ile sailin muallilin hükmünden başka bir hükmü vermesine neden olan delil farklı olursa bu durumda bu durumdaki muarazada münakaza anlamı bulunmaz. Çünkü böyle bir durumda muaraza yapan kişinin yani sailin delilinin yanlış olması ihtimali de bulunabilmektedir. Buna mukabil sail ile muallilin getirmiş olduğu deliller ortak olursa buradaki muarazada münakaza manası bulunabilir. Bu durumda muaraza ile münakaza arasında fark sadece itibarileşir. Yoksa manaya taalluk eden bir farklılık söz konusu değildir. Dolayısıyla yukarıda tanımını zikrettiğimiz muaraza bil kalpte münakaza manası söz konusu olur. Ayrıca Genci'ye göre delillere yani öncüllerin tamamına yöneltilen muarazada yani muaraza fil mukaddimede de münakaza manası bulunabilir. Sail, tabii ki hocam, son olarak şeyi.
E, Genci'nin münazarada ele aldığı ikinci ana bölüm ise tarifler bahsidir. Aristoteles'te mülhem biçimde tarif için e, delil, burhan getirilemez kaidesi müsellemdir. Zira tanımlar ispatın dayanak noktalarıdır. İspat tanımı gerektirirken tanım ispatı gerektirmez. Bir önermenin dayanağının olmasına karşı herhangi bir tarifin dayanağının olması zorunlu değildir. Örneğin havasız ortamda serbest bırakılan bir cisim aşağı düşer cümlesi bir önermedir ve bu önermenin doğruluğu burhani bir delile ihtiyaç duyar ve bu delille o önerme ispat edilir. Ancak insan konuşan canlıdır şeklindeki ifademiz bir tariftir ve bu tarif burhan ile kanıtlanamaz. Dolayısıyla bunun ispatı mümkün değildir. Bunun münazara ilmindeki iz düşümü ise sailin delilde olduğu gibi tarife men yapamayacağıdır. Zira delilde sailin men yapması muallilden iddiasına delil getirmesini talep etmek içindir. Fakat tarife delil getirilemeyeceğinden dolayı buradaki men delil getirme talebine yönelik değildir. Örneğin muallil tarafından insan konuşan canlıdır şeklinde tarif edildiğinde sail ben bu tarifi kabul etmiyorum, bu tarife delil getirmelisin şeklinde muallile karşı bir itirazda bulunamaz. Genci'ye göre tariflerde sailin yapacağı hamle ya tarifin tarif edilene uygunluğunu kabul etmemek, ya tarifin cinsini kabul etmemek ya da tarifin ayrımını kabul etmemek yönünde olmalıdır. Yalnızca bu tür durumlarda münazara tarife tatbik edilebilir ve tarife men yöneltilebilir. Özetle sonuç cümlemi söylüyorum. Bu çalışmamızda Osmanlı bilim geleneği içerisinde telif edilmiş münazara sahasına ait bir metni tahkik etmek suretiyle gün yüzüne çıkartmış bulunuyoruz. Osmanlı bilim havzası iddia edildiği gibi sığ, donuk, birbirinin tekrarı metinlerin üretildiği bir çevre değil, bilakis canlı ve özgün eserlerin ortaya konulduğu bir dönem olarak karşımıza çıkmaktadır. Osmanlı bilim geleneğinin dinamik ve üretken olduğunun en önemli göstergelerinden biri, tehafüt, tecrit ve mevakıf gibi kelam ve felsefe sahasına ait metinlere şerh ve haşiye yazın türüyle katkılar sunulmasıdır. Osmanlı dönemi içerisinde söz konusu eserlere şerh ve haşiye yazan bilginlere baktığımızda dikkati çeken noktalardan biri de mantık ve münazaraya dair eserler vermeleridir. Bu tür eserler yazmakla onların mantık ve münazarayı kelam ve felsefe alanında savundukları görüşleri temellendirmek ve onlara geçerlilik kazandırmak için birer araç gördüklerini e, ifade edebiliriz.
Bu anlamda hem tecrit hem de mevakıf şerhine haşiye yazıp hem de münazara sahasında eser veren düşünürlerden biri de Sinaneddin el-Genci'dir. Detayları çok daha hacimli bir çalışmayla ortaya çıkartılabilecek olmakla birlikte Genci, münazara sanatını Haşiyetü Tecrid ve Haşiye ala Şerhil Mevakıf adlı eserinde de tatbik etmektedir. Çok teşekkür ederim.